O her an ölüm korkusuyla yaşıyor. O her an o korkuyla yaşıyor. Sen bunu anlayamazsın Sinan. Şurada oturup ateşli ateşli küresel ısınmayı, globalleşmeyi falan tartışanlar da. Hafta sonu kimin konserine gitsek diye plan yapan şu kızlar da anlayamaz. Hepiniz öyle uzak ki. Biz yaşadık. Bir genç kız babasının silahından çıkan kurşunla önümüze düştü. Görmediğimiz, duymadığımız o kadar çok şey yaşanıyor ki böyle. Oyun çağındaki kız çocukları dedesi yaşındaki adamlarla evlendiriliyor bu ülkede. Menekşe gibi sevdiğiyle evlenmek isteyenlerin sonu ölüm. Namus cinayetlerine intihar süsü veriliyor. Bir baskı, bir şiddet. Bu ne ya? Nasıl kanıksamışız? Babadır döver, kocadır söver. Şiddet gören kadınlara söz hakkı verilse kim bilir onlar neler söyler. Ben tezimin konusunu seçtim.
Namus cinayetleri.
Ve şiddetin pençesindeki kadınlar.
Hı hı.
Belki Menekşe'yi bulurum. Çalışmaya ilk onunla başlarım. Tabii benden önce başkaları onu bulmazsa.
Ya sen ne biçim adamsın ya? Niye söylemedin baştan?
Para her kapıyı açar Yusuf. Her şeye bir kılıf uydurur. O adam da parayı alınca etrafa karşı kendince bir sebep yaratır. Namus saplantısından kurtulur.
Ya kabul etmezse?
Denemekten ne çıkar? Hadi ver şu kardeşinin numarasını da arayalım hadi. Hadi. Ver.
Dur. Kardeşimi değil Mustafa'yı arayın.
Bir dakika. Çalıyor.
Aa, gizli numara. Yine o kadın.
Geliyoruz de geliyoruz de.
Alo.
Alo. Mustafa Bey.
Kimsiniz?
Ben Halil'in babasıyım.
Halil'in babası.
Ne?
Alo. Alo Mustafa Bey.
Ne istiyorsun?
Menekşe'den boşanacaksın.
Yok canım, başka derdin?
Kes sesini lan, beni dinle. Dava açacağız, sen de rıza göstereceksin.
Onu da oğlunu da geberteceğim.
Ne diyor?
Bana bak, sen beni tanımıyorsun.
Ha, sen de beni tanımıyorsun.
İstesem şimdi gırtlağına çökerim senin. Ama güzellikle halletmek istiyorum. Kaç para verdin lan Menekşe için?
Ne diyor?
25 bin euroydu değil mi?
Ne oluyor oğlum?
Onunla kalmadı. Daha çok masraf ettim.
Ben sana 50 bin euro vereceğim, boşanacaksın. Alo. Duydun mu beni? Efendim.
Takılar var. Sonra düğüne gelen paralar. Oğlun çaldı.
Biz boşanma ilamını elimize alalım, hepsini geri alacaksın. Ama bir daha bu çocukları rahatsız etmeyeceksin. Tamamen bırakacaksın peşlerini, anladın mı?
Burası.
Ne diyorsun, anladın mı, tamam mı?
Yok. Yani olmaz.
Bana bak, iyi düşün. Tekrar arayacağım.
Ne dedi?
Tamam sayılır.
Şerefsiz.
Ne oluyor takılar, masraflar falan?
Ya boş ver ya.
Burası. Ne konuştunuz oğlum?
İnelim hadi.
Öyle lap diye atlama. Önce bir bakalım şöyle tuzak mı değil mi?
Aa! Kabul edecek. Anında girdi olaya. Masrafların derdinde uyanık. Takılar da varmış.
Adi herif.
Dedim ben sana, paranın derdinde.
Menekşe. Menekşe.